Herkese merhaba. Bugün bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım faydalı bir video olur. Bir çalışma şu an kafamda var. Aşağı yukarı planlamış durumdayım. Bakalım başarılı olacak mıyım bilemiyorum. Bir başlayalım. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum girişte. İsveççe öğrendiğimiz için şu anda bunu diğer dillere de uygulayabilirsiniz. E, Höra ve Läsa e, çalışma tarzı Tala ve Skriva'dan farklıdır. E, ve biz Türk insanı olarak detaycı olduğumuz için, yani bir cümleyi en ince ayrıntısına kadar anlamadan bir sonraki cümleye geçemediğimiz için genelde biz e, Skriva'da iyi, iyiyizdir ve basit konuşmada da e, fena değiliz, yani o şekilde söyleyeyim. Ama Höra ve Tola'da iyi olmanız için biraz daha çalışma şeklinizi değiştirmeniz gerekiyor. E, daha çok egzersize, e, dinleme yapmanız gerekiyor ve e, cümlenin tamamını veya bir paragraftaki bütün cümleleri anlamaya çalışmamak gerekiyor. Yani e, genelini anla, anlayıp sonra yani atlamaya çalışacaksınız ve konunun bütününü anlamaya çalışacaksınız. Belki buna e, tümden gelim e, diyebilir miyiz? E, şu an aklıma gelen bir şey. Belki tümden, yani tüme varım vardır. Yani tüme varım Skriva ve Tola ise tümden gelim belki Höra ve Läsa olabilir. Şimdi benim aklımdaki e, düşünce e, şeyi, e, planı size açıklamaya çalışayım. E, burada tabii e, A I programları, işte ChatGPT e, veya e, Gemini gibi, e, şimdi ben başka bir e, A I programıyla e, e, buldum, keşfettim. Onunla, onunla birlikte çalışacağız. Şimdi yapmamız gereken olay şu: bir tane kaynak buluyoruz. E, bu kaynak e, cümle cümle veya ilerisinde paragraf paragraf da olabilir. Önce Türkçesini, sonra İs- İsveççesini seslendirmesini isteyeceğim. Ve bu bununla e, egzersiz yapacağız ve en sonunda da orijinal teksti din, dinleyeceğiz. E, bakalım e, nasıl olacak. Şimdi e, kaynak olayını S F I, S F I pod nokta E, buraya buradan alacağız. E, text okuma işlemini de e, yazdırma işini Gemini'ye yap, yaptıracağız. Şurada biraz bir düzenleme yapacağım. Biraz bir bekleteceğim sizi. Yani video atlaması yapacağım. Burada <clears throat> S F I Pod'dan kaynak seçim yapacağız. Sonra Gemini'de e, bunun okunuşu Gemini, Gemini olabilir. Ee, kolaydan zora doğru derleme yapacağız. Yani Türkçe, İsveççe olarak ve e, dinleme, yani dinleme değil de şöyle seslendirme diyelim. Ee, buradan yapacağız ve orijinal ses kaydını da daha sonra dinleyeceğiz. Ee, şimdi isterseniz uygulamaya geçebiliriz. Ee, Podcast'ten e, S F I Pod'dan bir tane şey indirelim. Böyle çok mesela şu nasıl ki acaba? Bunu, bunu indirebiliriz. Yapmamız gereken um, P D F'ini indirmemiz gerekiyor. Bu Rummet demiş. Bu ses kaydını indiriyor. Şuradan bakalım, bu başka bir şey. Ses kaydı. Evet, bunda yok galiba. Hmm, bunda var. Evet. Körkurt'la ilgili bir paylaşım var. Şunu indirelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şuraya kadar şöyle bunları şey yapmamız lazım.
Şöyle seçiyorum. Kontrol C ile kopyaladım. İkinci sırada e, Gemini sayfasını açıyorum. Bazı e, A I programları kayıt istiyor. Kayıt olmanız gerekiyor. Evet. Burada tekstimizi yapıştırıyoruz ve altına şunu diyeceğiz. Enter dediğimde direkt gönderiyor. Dolayısıyla enter demeden yazacağım. Enteresan. Yani satır atlama diye bir şey yok. Bu text, e, bu yazı diyeyim. Bu yazı yazıdaki tüm cümleleri e, önce Türkçe, sonra İsveççe olarak sıralar mısın dedim. Verilen cümleler önce Türkçe sonra İsveççe sıralanacak. Hmm. İsveççe. Heh. Her cümle önce Türkçe, arkasından İsveççe. Daha sonra ikinci cümle şeklinde sıralanacak diyelim. Bakalım anlayabilecek mi? Evet. Aa, yine anlamadı. Yazının tümünü bu şekilde Evet. Bu e, Gemini başarısız oldu. ChatGPT ile e, bakalım. ChatGPT bakalım istediğimizi yapacak mı? Bu yazıdaki tüm cümleleri tek tek önce Türkçe sonra İsveççe olacak şekilde alt alta sıralar mısın? Bak mesela burada iki cümle ama hmm, evet, bunları biz kendimiz düzeltmek zorunda kalacağız. Evet. Evet, şunu kopyalıyorum. Kendimiz bir elekten geçireceğiz mecburen. Şöyle başlayalım. Şu rakamları okumasını istemiyorum. Yep. Bu da doğru ama gördüğünüz gibi burada iki cümleyi şey yapmış. Normalde sıkıntı yok. Yani e, iki cümlede olsa sıkıntı olmaz. Evet, ben bu şekilde dizayn edeceğim. Yaklaşık bir beş dakikamı alacak. Evet, bu şekilde düzenledim. Siz iyi bir komut vererek bunu ChatGPT veya Gemini'de halledebilirsiniz. Şimdi bunu kopyaladım. Şimdi şuradan Seslendirme işini de Eleven Labs'tan yapacağız. Ee, burada şuradaki biraz daha evet. Evet, buradan farklı isimler var. Şunu seçelim. Sana atlıyorum. Hı. Okutturalım bakalım nasıl olacak.
Jag gled genom den lyxiga salen. Jag skannade folkmassan efter baronen. Jag fick syn på honom tvärs över rummet. Han tittade tillbaka på mig.
Niye okumadı? Generate diyelim.
Merhaba Stalina. Hej Stalina. Merhaba. Hej. Körkortssvenska adlı bir kursa liderlik ediyorsun. Du leder en kurs som heter Körkortssvenska. Biraz bahsedebilir misin? Kan du berätta lite om den? Evet. Ehliyet teorisini öğretiyorum ama basit İsveççe ile. Ja. Jag lär ut körkortsteorin fast det är på lätt svenska då. Bu yüzden diyebiliriz ki bu gerçek teori değil. Så det är inte, kan man säga, den riktiga teorin.
Bunun için bir sürücü okuluna gitmek gerekiyor. Den måste man gå till en trafikskola för att göra det. Yani bu kurstan sonra pratik sürüş yapıp bir tür sınavı geçerek ehliyet alamazsınız. Så man kan inte övningsköra eller skriva någon slags prov efter den här kursen och få sitt körkort. Daha çok bir hazırlık, değil mi? Det är mer som en förberedelse, eller hur? Evet, tam olarak. Ja, precis. Onlara bir metin veriyorum ve metne sorular ekleyip beraber çalışıyoruz. De får en text av mig och så får de frågor till texten och så jobbar vi med det tillsammans. Biraz farklı trafik işaretlerini inceliyoruz ve benzeri şeyler. Vi går igenom lite olika vägmärken och så vidare. Kolay okunan ehliyet kitabıyla mı çalışıyorsunuz? Är det den lättlästa körkortsboken som ni jobbar med? Evet, tam olarak. Ja, precis. O S F I'ye, İsveççe için yetişkin eğitim programı uyarlanmış. Den är anpassad till S F I. Yakın zamanda ehliyetimi aldım ve sürücü okulumdan bir kitap aldım ama oldukça zor İsveççe ile yazılmıştı. För jag tog mitt körkort nyligen och då hade jag fått en bok från min trafikskola. Men den är skriven på Men jag tror att man kan få den lättlästa
Läsa på sin trafikskola och Onuncu. Evet, olmalı. Ja, det borde gå. On birinci.
Okuması da çok daha hızlı oluyor. Bu yüzden tavsiye edebilirim. Det går mycket snabbare att läsa den också. Så det kan jag rekommendera. Kursa katılanlar, başka bir ülkeden ehliyet sahibi olup İsveç'teki kuralları mı öğrenmek istiyorlar yoksa hiç ehliyetleri yok ve burada mı almak istiyorlar? De som går kursen.
Bu şekilde e, ben yarıda kestim. Bu program e, aracılığıyla seslendirmenizi yapabilirsiniz. Şuradan indirme işlemini yapabilirsiniz, ses kaydını. Burada e, derleme dediğimiz işte bir Türkçesi, sonra aynı cümlenin İsveççesi. Bu, bunu iki cümle, üçer cümle dönüşümlü olarak veya paragraf dönüşümlü olarak derleyip bunları podcast şeklinde dinleyebilirsiniz. E, cep telefonunuzla markete giderken, okula giderken yolda dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu e, hangisiydi bu?
Kapatmışız. Yok, şurada. Ayrıca burada yeni kelimelerin anlamları var. Trafikskola, Övningsköra, Lättläst. Şunları da okumanızda fayda var. Träna mer demiş. Bunları inceleyebilirsiniz. Ee, ve en sonunda da kendi orijinal, bakın dinleyelim.
Kan man byta, tror jag, men då behöver man anmäla. Men andra gånger måste man bara ta körkort igen i Sverige.
Ehm, ja, men man får köra med sitt utländska körkort i ett år efter att ha kommit till Sverige. Har vi hittat nätet, eller hur?
Ja, exakt. Det stämmer, det stämmer.
Ja, så i ett år får man köra med sitt eh, utländska körkort.
Under ett år.
Ja, men, men det måste såklart vara giltigt i, i hemlandet då.
Ja.
Burada da ses kaydını indirmek için download linki koymuşlar. Bunları e, sizden e, ricam, e, ilk önce bizim formatımızdaki işte önce Türkçesi sonra İsveççesi e, formatındaki dizaynındaki tekstin okunuşunu birkaç kere, mesela üç dört kere, beş kere olabilir. Dinledikten sonra bir de orijinalini yine iki üç kere dinleyip bir çalışmanızı e, ve e, size göre bu yöntemin başarılı, başarısı nasıl? Yani sizi e, bu pozitif yönde ne kadar etkiledi, etkiledi mi veya bunları mesaj halinde benimle paylaşırsanız veya e, bu videoyu izlemeye başlayan arkadaşlar da belki bu mesajları e, okuyarak e, bu videoyu sonuna kadar e, izlemeye ve uygulamaya çalışabilir. E, ben e, Bir sonraki videomda e, Skriva ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. E, bu daha çok e, Höra ve Läsa'ya yönelik bir egzersiz. E, umarım e, faydalı olmuştur. Beni, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.